Balıkesir Gönen ilçesi şehir merkezine 7-8 kilometre yakınlıkta köy yanı ana yola cephe 143 dönüm mükemmel bir araziye gelmiş bulunmaktayız. Bu arazimiz kuru tarım arazisi olarak kullanılmaktadır. Fakat köy yanı olması, imara yakın olması, ana yola cephe olmasıyla ve elektrik çok yakınında, su da içinde bulunmasından dolayı çok güzel avantajlara sahip harika bir ideal arazidir. Görmüş olduğumuz gibi burası da arazimizin suyu olan bölge. Burada arazimizin su ihtiyacını karşılamaktadır. Elektrik de çok yakın olmasından dolayı buraya elektrik alıp her türlü kullanabilmek için avantajlı bir durumdadır. Verimli bir toprak yapısına sahip olan bu arazimiz kısmi olarak bazı bölgelerinde %7, %8 eğim bulunmaktadır. Diğer yerleri düz durumdadır. Çok güzel bir arazidir. Kullanışlı, yaz kış ulaşım sağlayabileceğimiz, her zaman kendi aracınızla buraya rahatça gelebileceğimiz bir bölgededir. Bu arazimiz harika bir doğa yapısına sahip, güzel bir manzaraya hakim konumda, havadar bir bölgede, güzel bir konumdadır. Resmi yola cephe olmasından dolayı buraya çiftlik projesi ve çiftlik evi yapabilir veya buraya meyvecilik tarzında meyve fidanları ekip meyve bahçesi yapıp buraya da bağ evi yapabilecek şartlara sahiptir.
Elektrik sorunu olmayan, su sorunu olmayan, ulaşımı rahat, güzel bir arazidir. Bu arazimiz yatırımlık ideal arazilerden biridir. Sizler de bu yere sahip olmak istiyorsanız 0532 709 11 00 numaraya bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın, dostça kalın, hoşça kalın diyoruz.